Yeşilin Kızı Anne 25. Bölüm. Matthew'un kabarık kol konusundaki ısrarı. Matthew kötü bir 10 dakika geçirmek üzereydi. Soğuk ve gri bir aralık akşamının alacakaranlığında mutfağa geldi ve tahta kutunun ucuna oturup ayağındaki ağır botları çıkarttı. O sırada Anne ile okul arkadaşlarının oturma odasında Peri Kraliçe oyununu çalıştıklarından haberi yoktu. Kızlar koridordan mutfağa geçip ve neşeyle gülerek sohbet etmeye başladı. Tahta kutunun arkasındaki gölgelere utangaç bir şekilde saklanmış Matthew'u görmediler. Adam bir elinde botu, diğer elinde kare tası 10 dakika boyunca şapka ve montlarını giyerek konserden neşeyle bahseden kızları büyük bir şaşkınlıkla izledi. Anne de ışıl ışıl gözlerle kızların arasında duruyor ve en az onlar kadar eğleniyordu. Fakat Matthew bir anda kızın diğer arkadaşlarından daha değişik göründüğünü fark etti. Bu onu çok etkiledi. Sanki kızın üzerinde hiç olmaması gereken bir şey vardı. Oysa Anne'in yüzü diğerlerinden çok daha parlak, gözleri çok daha ışıl ışıl ve yüz hatları çok daha güzeldi. Utangaç ve insanları doğru dürüst gözlemlemeyen Matthew bile bu şeylere dikkat etmeyi öğrenmişti. Ama onu rahatsız eden fark bunlardan hiçbiri değildi. O zaman neydi bu? Bu soru kızlar gittikten sonra da Matthew'un aklını çok kurcaladı. Anne kitaplarını almış, Matthew ile birlikte kol kola yarı donmuş çimenlerin arasından ilerlerken adam hala aynı şeyi düşünüyordu. Bundan Marilla'ya söz edemezdi. Çünkü kadın suratını asıp gördüğü farkın muhtemelen Anne'in diğer kızlarda olmayan gevezeliği olduğunu söyler ve onlar sessiz kalmayı becerirken Anne'in bunu asla yapamadığını söylerdi. Matthew bunun faydası olmayacağını biliyordu. Marilla ne kadar iğrense de o akşam bu konuyu piposunu yakıp çözmeye çalıştı. 2 saatlik düşünme ve pipo içme sürecinin ardından Matthew sorununa bir çözüm buldu. Anne diğer kızlar gibi giyinmiyordu. Matthew bu konuyu ne kadar çok düşündüyse o kadar çok ikna oldu. Anne asla diğer kızlar gibi giyinmiyordu. Green Gables'a geldiği günden beri hem de. Marilla kıza daima düz, koyu renk ve aynı desende kıyafetler giydiriyordu. Matthew modadan hiç anlamasa bile Anne'in giysilerinin kollarının kesinlikle diğer kızlarınkine benzemediğini fark etti. O akşam gördüğü kızları bir daha düşündü. Hepsi de kırmızı, mavi, pembe ve beyaz giysiler giymişti. Marilla'nın kıza neden sürekli böyle koyu renk ve düz giysiler giydirdiğini merak etti. Tabii ki bundan bir sorun yoktu. Zira Marilla en iyisini bilirdi. Hem onu yetiştiren kişi Marilla'ydı. Fakat belki de araya biraz yapıcı bilgelik serpiştirebilirdi. Hem çocuğun hiç olmazsa bir tanecik güzel bir elbisesinin olmasında hiçbir sakınca yoktu. Diana Barry'nin sürekli giydiği elbiseler gibi bir tane.
Matthew kıza bir tane elbise almaya karar verdi. Zaten Noel'e 2 hafta kalmıştı. Güzel, yeni bir elbise harika bir hediye olurdu. Rahatlayan Matthew derin bir nefes aldı ve piposunu kaldırıp yatmaya gitti. Bu sırada Marilla da evi havalandırmak için bütün kapıları açtı. Ertesi sabah Matthew hemen Carmody'ye elbiseyi almaya gitti. Bu işi bir an evvel halledip rahatlamalıydı. Çile çekmesinin bir anlamı yoktu. Matthew da bazı şeyleri takas etmeden parayla satın alabilirdi. Fakat konu bir kız çocuğuna elbise almak olunca satıcıların insafına kaldığının da farkındaydı. Uzun uzun düşündükten sonra Matthew, William Blair'deki yerine Samuel Lawson'un dükkanına gitmeye karar verdi. Aslında Cuthbert'ler daima William Blair'a giderdi. Çünkü orada hem kiliseye hem de muhafazakar gruba uygun şeyler satılırdı. Ama adamın iki kızı da sürekli müşterileri bekletir ve insanlar bu durumdan çok sıkılırdı. Matthew normalde ne istediğini tam olarak bildiği için onlarla başa çıkardı. Ama şu an biraz fikre ihtiyacı vardı. O yüzden tezgahın arkasında kendisine doğru fikir verecek birilerinin olması gerekiyordu. O da Samuel ya da oğlunun kendisini beklediği Lawson'ların dükkanına gitti. Harika! Matthew, Samuel'in kendisine bir kadın tezgahtar tuttuğunu bilmiyordu. Kız adamın karısının yeğeniydi. Üstelik çok da iş bilen bir gençti. Saçlarını aşırı derecede kabartmıştı. Gözleri kocaman ve kahverengiydi. Kocaman bir gülümsemesi vardı. Çok şık giyinmiş ve ellerinin her hareketinde şıngırdayarak parlayan birkaç tane de bilezik takmıştı. Matthew kızı görünce çok şaşırdı. Hele o kocaman bilezikler Matthew'un başını döndürmeye yetti. "Sizin için ne yapabilirim Bay Cuthbert?" dedi iki eliyle heyecanlı ve hevesli bir şekilde tezgaha vuran Bayan Lucilla Harris. "Sizde tırmık var mı?" diye kekeledi Matthew. Bayan Harris şaşırmışa benziyordu. Zira Aralık ortasında tırmık isteyen bir adam insanı gerçekten şaşırtırdı. "Sanırım bir iki tane kalmıştı" dedi. "Ama hepsi üst kattaki depoda. Gidip bakayım." Kız yukarı çıkınca Matthew da son bir çabayla kendine yatıştırma fırsatı buldu. Bayan Harris elinde tırmıkla geri dönüp neşeyle Matthew'a "Başka bir şey var mı Bay Cuthbert?" diye sordu. Matthew bütün cesaretini toplayıp cevap verdi. Madem sordunuz, ben biraz da tohum alayım bakayım." Bayan Harris bu adama garip denildiğini duymuştu ama şu an adamın garip değil, tam anlamıyla deli olduğunu düşünüyordu. "Tohumları yalnızca ilkbaharda satıyoruz" diye açıkladı. "Şu an elimizde hiç yok." "Ah tabii tabii, doğru söylüyorsunuz" diye kekeledi mutsuz Matthew. Çıkmak için kapıya yöneldi. Fakat tam çıkacakken tırmığın parasını ödemediğini hatırlayıp geri döndü. Kadın kendisine para üstünü verirken yine cesaretini toplayıp son bir hamle daha yaptı. Eğer çok sorun olmayacaksa ben şekerler Şekerlere de bakmak isterim. Kahverengi mi beyaz mı dedi Bayan Harris sabırla. Ah kahverengi dedi Matthew utanarak. Şurada bir fıçı var dedi Bayan Harris. Bileziklerini sallayarak elimizdeki tek çeşit bu. Ben 9 kilo alayım dedi alnı boncuk boncuk terleyen Matthew. Matthew normal haline döndüğünde evin yolunu yarılamıştı. Fakat bir dükkana gitmenin sonucu olarak korkunç bir deneyim yaşadığını düşündü. Eve ulaştığında tırmığı alet kulübesine sakladı ama şekeri Marilla'ya götürdü. Kahverengi şeker mi? Diye bağırdı Marilla. Bu kadar çok almanın sebebi neydi? Kiralık işçilerin yulaf lapası ve meyveli pastası dışında bu şekeri asla kullanmadığımı bilirsin. Jerry gitti. Pastamı yapalı da çok oldu. Ayrıca bu hiç güzel bir şeker değil. Hem sert hem de koyu renkli. William Blair genelde böyle şeker satmaz. Ben belki bir gün işe yarar dedim, dedi Matthew iyi bir bahane bularak. Matthew asıl çözüme kavuşturmak istediği konu ile ilgili düşününce bunu bir kadının halletmesi gerektiği sonucuna vardı. Marilla söz konusu bile olamazdı. Çünkü Matthew kadının projesini anında yerle bir edeceğinden emindi. Geriye bir tek Bayan Lynde kalıyordu. Zira Matthew, Avonlea'daki başka hiçbir kadından tavsiye isteyemezdi. Derhal Bayan Lynde'in yanına gitti ve bu iyi kalpli hanımefendiye söz konusu sorunun zavallı adamın ellerinden devralıverdi. Anne'e vermen için sana bir elbise mi seçeyim? Kesinlikle seçerim. Yarın Carmody'ye gideceğim. Elbiseye de bakarım. Aklında özel bir şey var mı? Hayır mı? Tamam o zaman. Ben kendi zevkime göre seçerim. Bence güzel, zengin bir kahverengi Anne'e çok yakışır. William Blair yeni kumaşlar getirmiş ve hepsi de çok güzel. Elbiseyi ben dikeyim mi? Çünkü Anne kumaşı görürse sürpriz bozulur. Tamam, yaparım. Hayır, benim için asla sorun olmaz. Dikiş dikmeye bayılırım. Anne ile ikisi bir elmanın iki yarısı gibi olduklarından elbiseyi yeğenim Jenny Gillers'ın üzerine göre dikerim. Size çok borçlandım şimdi dedi Matthew. Ama bilmiyorum da sanırım bugünlerde elbiselerin kolları eskiden olduğu gibi değil. Yani bu elbisenin kollarının yeni tarza uygun dikilmesini çok isterim. Kabarık mı? Tabii ki. Sen hiç endişelenme Matthew. Son moda dikerim, dedi Bayan Lynde. Matthew gittikten sonra kendi kendine o zavallı çocuğun bir kez olsun düzgün bir şey giydiğini görmek beni çok mutlu edecek. Marilla kızı saçma sapan giydiriyor. Üstelik bunu ona defalarca söylememe rağmen. Gerçi Marilla tavsiye istemediği için dilimi de tutmam lazım. Ne de olsa kendisi çocuk yetiştirme konusunda benden çok daha fazla şey bildiğini sanıyor. Ama hep böyle olur zaten. Çocuk büyüten insanlar her çocuğa uygun tek bir yetiştirme tarzı olmadığını çok iyi bilir. Oysa bilmeyenler her şeyin üçlü kural gibi sade ve net olduğunu zannederler. Üç şart yerine getirirsen sonuç doğru çıkar. Fakat aritmetik canlılar için olmadığından Marilla Cuthbert burada hata yapıyor. Sanırım Anne'i bu şekilde giydirerek kızın alçak gönüllü biri olmasını sağlamaya çalışıyor. Ama bu onu daha kıskanç ve uyumsuz biri yapar.
Eminim çocuk kendi giysileriyle diğer kızların giysileri arasındaki farkı biliyordur. Fakat Matthew'un bile bunu fark etmesi... Adam 60 yıllık uykusundan sonunda uyanıyor sanırım, dedi. Marilla 2 hafta boyunca Matthew'un bir şeyler çevirdiğini fark etmişti. Fakat Bayan Lynde Noel arifesinde yeni elbiseyi getirene kadar ne olduğunu tahmin edemedi. Marilla olayı gayet iyi karşıladı. Çünkü Bayan Lynde'in diplomatik açıklamasına çok inanmıştı. Kadın eğer elbiseyi Marilla dikecek olursa Anne'in bunu fark edeceğini ve Matthew'un sürprizinin bozulmasından korktuğu için elbiseyi kendisinin diktirdiğini anlattı. Demek Matthew'un 2 haftadır gizli gizli yapmaya çalıştığı ve uğruna sürekli sırıtarak dolaştığı şey buymuş, dedi biraz sert, biraz yumuşak bir edayla. Bir aptallık peşinde olduğunun farkındaydım. Bence Anne'in yeni bir elbiseye ihtiyacı yok. Çünkü bu kış ona tam 3 tane kalın, güzel elbise diktim. Fazlası tamamen şımarıklık olur. Şu kollara harcanan kumaştan bir elbise daha çıkar. Anne'i şımartıp durma Matthew. Zaten oldukça kibirli bir kız çocuğu. Neyse, umarım sonunda tatmin olur. Zira buraya geldiğinden beri o aptal kollar için hasret çekiyor. Gerçi bir kere söyledikten sonra bir daha hiçbir şey söylemedi. Bu kabarık kollar da gittikçe daha kabarık ve saçma bir hal almaya başladı. Artık balon kadar büyük yapıyorlar. Önümüzdeki yıl bunları giyenler kapılardan geçemeyecek. Noel sabahı dünya güzel ve bembeyazdı. Çok soğuk bir kış olmuş ve herkes yeşil bir Noel geçirmeyi dört gözle beklemişti. Ama o gece Avonlea'nin üzerine yumuşacık karlar yağdı. Anne buz tutan pencereden dışarı mutlu gözlerle bakıyordu. Perili orman bembeyaz tüylerle kaplanmış gibi muhteşemdi. Huş ve vişne ağaçları inci tanelerini andırıyor, beyaza bürünmüş çimenler karlı çiğ tanelerinin altında kalmışa benziyordu. Havada muhteşem bir serinlik vardı. Anne sesi Green Gables'ta çınlaya çınlaya şarkı söyleyerek merdivenlerden aşağı indi. Mutlu Noeller Marilla, mutlu Noeller Matthew. Çok güzel bir Noel değil mi? Her yer beyaz olduğu için çok mutluyum. Başka türlü bir Noel göze hiç de gerçek gibi görünmüyor, öyle değil mi? Yeşil Noelleri hiç sevmem. Çünkü yeşil değil de iğrenç bir kahverengi ve gri oluyor. İnsanlar neden onları yeşil diyor? Bu Matthew, bu benim için mi? Ah Matthew. Matthew sessizce elbiseyi paketinden çıkartıp güya hiç umursamıyormuş gibi demliği dolduran ama yan gözle ve biraz da ilgiyle kendilerini izleyen Marilla'ya bakarak kıza gösterdi. Anne elbiseyi alıp sessizce inceledi. Ah ne kadar da güzeldi. Tamamen ipekten yapılmış, çok harika, yumuşak bir kahverengiydi. Eteğinde fırfır ve süsler vardı. Beli son moda şekilde dikilmişti. Boynunda da ince dantel fırfırları vardı. Ya kolları? Kraliçelerinki gibi görkemliydi. Dirseklere kadar uzanıyordu ve iki şişkin kabarık üzerinde kahverengi ipek kurdeleler vardı.
Bu senin Noel hediyen Anne, dedi Matthew utangaç bir şekilde. Anne, elbiseyi beğenmedin mi? Anne'in gözleri aniden yaşlarla doldu. Beğenmek mi? Ah Matthew. Anne elbiseyi sandalyenin üzerine koyup ellerini çırptı. Matthew, bu muhteşem bir elbise. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Şu kollara bak. Galiba çok mutlu bir rüyadayım. Neyse, hadi kahvaltı edelim diye araya girdi Marilla. Anne, bence bu elbiseye ihtiyacın yoktu. Ama Matthew madem almış, ona gözün gibi bak. Bayan Lynde senin için bir saç kurdelesi de bıraktı. Elbiseyle uyumlu, kahverengi bir kurdele. Hadi şimdi gel de masaya otur. Kahvaltıyı nasıl yapacağım bilmiyorum, dedi Anne heyecanla. Bu denli heyecanlı bir anda kahvaltı gözüme çok sıradan görünüyor. Elbiseye bakarak gözümü doyurmayı tercih ederim. Kabarık kollarının hala moda olmasına çok seviniyorum. Zira ben giyemeden modası geçecekmiş gibi geliyordu. Daha önce kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Ayrıca Bayan Lynde'in kurdeleyi vermesi de çok hoşuma gitti. Bunun karşılığında çok uslu bir kız olmam gerektiğini hissediyorum. Bu tıpkı şu an örnek bir kız olamadığım için üzgünüm ama gelecekte mutlaka olacağım dediğim anlardan birine benziyor. Ama insanın içinde karşı konmaz bir heyecan uyanınca uslu olmaya çalışmak epey güçleşiyor. Fakat yine de bundan sonra elimden gelenin daha fazlasını yapmaya çalışacağım. Sıradan kahvaltı sona erince Diana üzerinde kıpkırmızı uzun ve kemerli paltosuyla nehrin üzerindeki köprüde belirdi. Anne onu karşılamak için koşarak yamacı geçti. Mutlu Noeller Diana. Ah, bu harika bir Noel. Sana göstermem gereken muhteşem bir şey var. Matthew bana harika kolları olan çok güzel bir elbise hediye etti. Bundan daha güzelini hayal bile edemezdim. Benim de sana verecek bir şeyim var, dedi Diana nefes nefese. İşte Josephine teyze bize içinde bir sürü şey olan kocaman bir kutu gönderdi. Bu da sana. Aslında dün gece getirecektim ama kutu çok geç geldi. Ben de artık karanlıkta hayaletli ormandan geçemiyorum diye gelemedim. Anne kutuyu açıp içine baktı. Önce üzerinde Anne için mutlu Noeller yazan bir kart buldu. Sonra bir çift çocuk terliği gördü. Boncuklu ve saten fiyonkları olan ışıl ışıl bir terlikti bu. Ah, dedi Anne. Diana, bu çok fazla. Sanırım rüya görüyorum. Ben buna kısmet derim, dedi Diana. Artık Ruby'nin terliklerini ödünç almana gerek yok ve bu büyük bir kısmet. Çünkü onlar sana 2 numara büyüktü ve terlikleri şıkırdayan bir peri çok kötü görünürdü. Gerçi Josie Pye buna çok sevinirdi. Bu arada Rob Wright geçen geceki provadan sonra eve Gertie Pye ile birlikte dönmüş. Daha önce hiç böyle bir şey duymuş muydun? Bütün Avonlea öğrencileri o gün çok heyecanlıydı. Çünkü konser binası süslenecek ve son prova yapılacaktı. Konser akşam yapıldı ve çok başarılı geçti. Küçük salon çok kalabalıktı. Bütün öğrenciler performanslarını başarıyla sergiledi. Ama sahnenin asıl yıldızı Anne oldu. Kıskanç gözlerle kendisini izleyen Josie Pye bile bunu inkar edemezdi.
Ah, muhteşem bir akşam olmadı mı diye iç çekti Anne, her şey bitip Diana ile birlikte karanlık, yıldızlı gökyüzünün altında evlerine doğru yürürken. Her şey çok iyi gitti dedi Diana. Sanırım $10 filan topladık. Bu arada Bay Allen Charlottetown gazetelerine konserimizin haberini göndermiş. Ah Diana, gerçekten de adımızı gazetede görecek miyiz? Bunu düşünmek bile heyecandan içimi ürpertiyor. Solon çok ama çok mükemmeldi Diana. Seninle çok gurur duydum. Kendi kendime sahnedeki bu muhteşem kız benim en yakın dostum dedim. Senin performansın da yeri göğü inletti Anne. Özellikle o hüzünlü kısım muhteşemdi. Ah, o kadar gergindim ki Diana. Bay Allen beni sahneye çağırdığında oraya nasıl çıktım hiç bilmiyorum. Sanki üzerimde milyonlarca göz vardı ve bir an için başlayamayacağımı sandım. Sonra güzel, kabarık kollarımı düşündüm ve bu cesaretimi toplamamı sağladı. Konuşmaya başladığımda sesim çok uzaklardan geliyor gibiydi. Kendimi bir papağan gibi hissettim. Eğer odamda o kadar ezber çalışmasaydım bunu asla başaramazdım. Güzel homurdandım mı? Evet, hem de çok güzel homurdandın dedi Diana. Oturduğumda ihtiyar Bayan Sloan'un gözyaşlarını sildiğini gördüm. Birinin yüreğine dokunduğumu görmek inanılmazdı. Bir konserde yer almak çok romantik, öyle değil mi? Asla unutulmayacak bir anı oldu. Oğlanlarınki de çok iyi değil miydi, dedi Diana. Gilbert Blythe kesinlikle muhteşemdi. Anne, bence Gil'e çok kötü davranıyorsun. Lütfen anlatmama izin ver. Peri diyaloglarından sonra sahneden koşarak indiğinde saçındaki güllerden biri yere düştü. Gil'in gülü alıp göğüs cebine koyduğunu gördüm. Çok romantik biri olduğuna göre herhalde bu hoşuna gider. O şahsın yaptığı hiçbir şey beni ilgilendirmiyor dedi Anne suratını asarak. Onu düşünerek vakit harcayamıyorum Diana. O gece 20 yıldır ilk kez bir konsere giden Marilla ve Matthew, Anne yattıktan sonra bir süre mutfak ateşinin başında oturdu. Bence minik Anne ötekiler kadar başarılıydı dedi Matthew gururla. Evet öyleydi diye itiraf etti Marilla. Çok parlak bir çocuk Matthew. Üstelik çok da güzel görünüyordu. Bu kanser olayına karşı çıkmakla hata etmişim. Çünkü hiçbir zararı yokmuş. Her neyse, bu gece Anne ile gurur duydum ama bunu ona söylemeyeceğim. Ben de çok gurur duydum ve yatağına gitmeden önce bunu ona söyledim, dedi Matthew. Onun için neler yapabileceğimizi düşünmemiz gerek Marilla. Sanırım ilerleyen zamanlarda Avonlea okulundan daha fazlasına ihtiyacı olacak. Bunu düşünmek için daha vakit var dedi Marilla. Mart'ta 13 yaşına girecek. Gerçi bu gece kocaman bir kız olduğunu görmek beni şaşırttı. Bayan Leith ne olur ne olmaz diye elbiseyi biraz uzun dikmişti. Bu da Anne'in boyunu çok uzun göstermiş. Zaten çok hızlı öğrenen bir çocuk. Sanırım onu Queen's Akademi'ye göndermemiz gerekecek. Ama bir ya da iki yıl daha bu konudan ona hiç söz etmeyelim. Evet, ama düşünmemizin bir zararı olmaz dedi Matthew. Zira böyle şeyleri etraflıca düşünmek gerekir.